Evet, merhaba millet. Bugün sizle beraber Salt oyununu deneyeceğiz. Ben de bilmiyorum. Yanımda Can var. Can'la beraber ilk oyunu, survival oyununu deneyeceğiz. Evet, hemen başlayalım. New game diyorum.
Başlıyorum ben hemen new game diyorum. Salt yazmaya gerek yok.
Oraya yazmana gerek yok ya.
A, B, C, D, A, S, D diyorum ben.
Yazmana gerek.
Hemen.
Evet, iyi peki. Evet, bu klasik artık Minecraft demek istemiyorum.
A, S, D.
Minecraft'e benzeyen birçok yani oyun var. En az 20 tane oyun olmuştur artık herhalde.
Aynen.
Bu da aynı oyun. Adalarda geçiyor bu sadece. Korsanlar falan var. Bir adaya düşmüşsünüz, onun gibi.
Bu oyun başlayacak mı peki?
Yalnız başına değil tabi.
Ha, başladı.
Evet, tabi fazla biz de bilmiyoruz.
İlk başta H,
Hemen sizle beraber deneme versiyonunu deneyeceğiz. Oyunu deneyeceğiz daha doğrusu.
şöyle C'ye bastım falan. Bunlar geliyor. Biz hemen neler yapılıyor ona bakalım.
Crafting table yok tabi bunda.
Bu crafting olarak girmiyor. B'ye basıp böyle gidiyoruz. İşte cloth falan.
Tamam, onun sen tuşunu söylemene gerek yok yani.
Herkes bilebilir değil mi bunu?
Salt
Tuz demek.
tuz mu?
Tuz da
Şimdi oyunda karşı adalara geçmek için sal falan yapıyorsunuz.
sallanıyor ediyor ama ya.
Oyunun çıkması geçen hafta mı çıkmıştı ya? Geçen hafta galiba, evet, bir hafta falan oluyor. Bu arada yerden kütük bulmak gerekiyor. Kütük bulsana.
Kütüğü bulamadık hala. Kütük arıyoruz. Kütük ha ilk.
Kütük sen varsın ya oğlum.
Seninle bir şey diyeceğim de şimdi.
<laughs> 1-0.
Ben 1-0 şimdi acaba diyorum ki kaydı mı bozsam?
Hayır hayır, devam et, devam et.
Kaydı bozarsam yumruk yumruğa burada şey olacak da.
Bırak bırak. Hayır, cevapla şeyime <laughs> cevapla karşılık vereceksin. Öyle şiddet yok.
Bak neler çıktı neler, sen ona bakacaksın şurada neler çıktı.
Evet, bonus sandıklar var. Diğer türlü evet, neler çıktı oradan oku diyorsun yani.
Neler çıktı.
<laughs> Oradan oku hemen. Evet, bunda evet sal yapılıyor. Ama kütük bulmam.
Aynen.
4 tane kütük oluyor mu? Hemen bir deneyelim. Bir denesene. C'den oluyor crafting.
Bundan düştü. Aha.
O ne lan?
Bandaj oluyormuş bundan. Bu ne?
Yaralanınca sarıyor muymuş?
Bu da bayrak.
Aa. Tamam, bayrağı boş ver şimdi. Sal yap.
Nasıl yapacağız?
Aa. Demek ki da evet.
3 tane lazım herhalde bundan.
En az 4 tane bence. Bir dene. Neyse, kütük alalım.
Fire.
Tamam, onları yaptırmıyor. İlk önce sal yapalım.
Bir dakika. İlk baş şunu yapalım madem. Craft diyelim.
O ne ya? Oğlum o vardı bizde.
Bir dakika. Hani sal yapmak için ne yapıyoruz? Bir bakalım da.
Sal yapmak için tamam, onunla yapılıyor zaten. Kütükle onu birleştiriyorsun, sal oluyordu.
Bakalım.
Yani benim bildiğim o. Evet, neyse.
Campfire. Niye çıkmadı ben onu anlamadım.
Allah Allah, çok ilginç. Bu defa çıkmadı.
Al.
Neyse, devam edelim biz. Ha pardon, taş da bulacaksın.
Taş aynen.
Taş.
Taş bulacağız. Biz ilk başta şunu kazalım.
Yani evet, bunu yaptırmak gerekiyor. Değnek yaptıracaksınız ilk başta. İkinci, yani ilk yaptırdığınız o olsun. İkincisi de değnekle, ki var mı sende ya?
Hangisi daha iyi?
G ile alınmıyor yalnız, G ile.
Şu daha iyi.
Nereden biliyorsun?
Harvard daha iyi çünkü üzerine 11 fizik diyor, öbürkü 10 fizik diyor.
Üstüne yazıyor mu? Ha. Evet, bu değnekle taşı kırıyoruz ilk başta. Küçük taşlar kırılıyor. Gücü de zaten yukarıda belirtilmiş şekilde.
O, bak bir flintstone bir de bir stone block çıktı.
Evet, değişik taşlar, skill'leri, şeyler, çeşitleri, skill'ler diyorum. Çeşitleri çıkıyor. Şimdi sal, Allah Allah.
Niye olmadı?
Oğlum sende mi bir acayiplik var?
Yo, bende yok. Neyse biraz daha dolaşalım, buluruz muhakkak bir şeyler daha.
Belki o şey yetmiyordur ya. Bu bambu mambu meselesi diyor. Onu çözemedik ama ne oldu belli değil.
Onu bulama şu.
Bir şey yazıyor ama bu değil lan.
Except sen yani biraz daha gelişmiş olarak söyle diyor da. Aman bul diyor da. İşte ne onu bilmiyorum ben de.
Evet, oyunda karşı adalar geçtiğiniz zaman korsan adalarına gidiyorsunuz arkadaşlar. Korsanlar var, direkt size saldırıyorlar. Gördükleri anda üstünüze yapışıyorlar zaten hemen. Öldürmeye geliyorlar size. Sizi ondan sonra da yani ölseniz gerçi itemleriniz falan kaybolmuyor ama.
Biz o değil de biz niye salı yapamadık bu sefer onu anlamadım. Gıcıklık ya, bu sefer olmuyor.
Allah Allah. Niye diyor ki ya?
Hem yanlış bir şey mi yapıyorum ya?
Bir şey.
Ya.
Hayır ya, ben öyle yapmıştım ya. Ben ilk girdim oyuna. Direkt onu çıkarmıştım hatta.
4 tane de mi oluyor acaba?
4 tane, 4 tane, 3 tane varmış dedim sana ya. 4 tane istiyor zaten.
Plant fiber var mı peki? Plant fiber 3 tane olursa bir tane ondan oluyor ama plant fiber de yok.
Neyse arayalım. Sandık bulmamız gerekiyor yine. Solda yukarı tarafta, orta taraflara doğru çık.
Sandık yer. De karşıya yüzerek geçebiliyoruz mu peki?
Onu bilmiyorum. Bence hiç deneme çünkü çok yavaş, acayip. Salla bile kaç saatte gittiğimiz biliyorsun. Şuradaki kütüğü al. Evet, ilk başta böyle şeyleri toplamanız gerekiyor. Bunda ilk gece olayı yok galiba. Yani geceleri ölmüyorsun. Öyle bir şey yok. Yaratık, ya Minecraft'teki gibi yaratık çıkma
Var yok da geyik falan filan var da hani daha sonralarda hani başka adalarda bir şeyler var mı?
saçma olay da yok. Hayvanlar var.
Onu henüz bilmiyoruz.
Tabi belki olabilir, bilmiyorum da ama ilk biliyorsunuz geceye kadar öylesine mal gibi durduk. Hiçbir şey çıkmadı.
Bundan da bir şey olmadı.
Şeye doğru çıksana. Ortalara doğru git. Belki orada olur. O iki kere zıplaman gerek. Burada yok.
Odun parçası çıkıyor da.
Hiçbir şey çıkmıyor ya. Allah Allah. Çok ilginç.
Oyun gıcıklığı ya, ondan oluyor.
Ulan her seferinde ilk başta salla başlıyorduk zaten, bu defa
Bilerek.
bize inat mı yapıyor, ne yapıyor? Neyse biraz yukarıları dolan bakalım. Aa, o saçmalıkları yap. Saçmalık yapıyorsun şu an. Oralarda sandık ne arasın ya?
Sandık buradan çıkmıştı az önce.
E tamam, oradan çıktıysa bir de oradan çıkacak diye bir olay yok ki.
O kayaları kıramıyorsunuz. İlk başta küçük taşları kırarak başlıyorsunuz. O kayaları kırmak için kazma yapmanız gerekiyor galiba.
O kazma da bir şey yaramadı. Ben yaptırdım.
Yaptırdın mı? Nereden çıkabiliriz? Bak şurada aşağı sol tarafta bir şey var. Ha, taş mıymış o?
Kıralım.
Kır ya bakalım, belki başka bir şey çıkar. Vur vur vur. Mouse tıkı sesinden mi dolayı şey yapıyor?
Flintstone.
Bir bok çıkmadı.
Flintstone'la peki bir şey oluyor muydu? Flintstone'la odunu mu birleştiriyorduk? Ha, arrow oluyormuş. Bir de ha campfire yapalım.
Biliyorum.
Craft diyorum.
Evet, kamp ateşi yapınca oyunu kaydedebiliyorsun galiba. Yok şey pardon. Uyuyabiliyorsun.
Hı, evet. İstersen bir deneyelim. Arkadaşlar da görsün.
Ben denemedim hiç yani.
Şuraya koyuyorum.
O sadece korsanın yanında vardı bir tane, oradan denemiştik.
Yine biz deneyelim.
Neyse bir bassana.
Tamam.
Olmuyor. Ha, oluyor.
Oyunu save yapabiliyoruz.
Evet. Hem kaydedip hem de tamam yap bakayım.
Save yapıyorum ilk başta.
Şeyi al bir de.
Bir de rest yapalım.
Rest ne ya?
Dinleyelim. 5 saat bir deneyelim.
Ha, dinlenmek o. Tamam dinlen. Böyle bir şey yok.
Dinlendi dinlendi. 5 saat sonra.
Ha, o 5 saat sonra.
İşte gece oldu.
Acıkmıyor mu bu adam? Evet acıkıyor. Bak gücü azaldı, gördün mü?
Acıkıyor da biz ne yapacağız? Şimdi gece de oldu. Biz bir daha 5 saat daha geçsin.
Bence de. Daha 5 saat geçti.
2 saat daha geçse yeter herhalde. Değil mi?
Saçmalama ya. Gün 24 saat oğlum. 12 saat geçmesi <laughs> lazım.
Aynen.
2 5 2 yapacaksın işte. Matematiğin senin kaçtı ya?
Kayboldu. Gitti yalnız ha.
Matematiğin kaçtı?
Gitti yalnız. Kamp ateşi gitti.
Gitti değil mi? Kamp ateşi o kadarmış.
Neyse biz deneyeceğimizi denedik.
Dinlenmek için.
Aha, dinlenmek için.
Bunda ev falan yapılmıyor mu acaba ya? Böyle saçma sapan dolanacağız mı?
Yapılıyor yapılıyor herhalde. Yapılıyor da basit. İlk başta basit şeyler de.
Sen bence sandık aramaya başla artık çünkü geçemeyeceğiz yoksa biz başka adalara.
Aynen. Sandığı belki hani sandık falan kalmadıysa belki kendi kendine çıkıyorsa diye hani gün geçtikten sonra diye yaptırdım.
Arka taraflara dolan diyorum sana. Hala aynı yerlerde geziniyorsun ya.
Burada gezmemiştim daha önce. Bu adanın diğer tarafı.
Yok işte burada. O ne lan? Yok şeymiş.
Diğer ada.
Mouse'un hedefiymiş. Ben denizde bir şey gördüm sen.
Buradan yukarı doğru çıkayım biraz.
Çık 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 çık.
Adam acıkmaması için koşmama lazım.
Öyle mi?
Hı hı.
Başka bir şey yok mu ya burada?
Zıplayınca çok gidiyormuş.
Ne gidiyor lan?
Bak. Az önce niye gitti o bir anda, ben onu anlamadım.
Yine bir kütük var ama.
Kütük kütük bula bula bir hal olduk da o hazine yok.
Neyse al topla ya. Lazım olacak onlar ileride.
Sandık yok, deli olacağız ya.
Hayır o değil de plant fiber bile olsa bize yeter yani. 3 tane çıksa tamam. Acayip sıktı ha, değil mi?
Sen deniz kenarlarına gezmeyi mi seviyorsun? Şu ne arkadaki? Arkada arkada. Ot muymuş lan o?
Yine o şeye getir. Ha.
Taş oğlum o. Başka bir şey yok mu ya? Şey kesmeye çalıştın mı? Ağaç.
Ne yazık ki ağaç şu an kesilmiyor.
Hayır. Balta yapmamışsın değil mi? Sen kazma mı yapmışsın?
Aynen.
Vur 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 vur. Hızlı vur şuna ya. Ne çıktı?
Bir koal bir de stone block çıktı.
Bir boka yaramaz. Tabii şimdilik yaramaz.
Hayır yarar yarar.
Sonra yarar. Yani bilmiyoruz ki ne oldu. Bu deneme versiyonu acaba hani sınırsız şey veriyor mu bize ya? Oynama hakkı veriyor mu? Yoksa bir saati var mı?
Henüz onunla ilgili bir şey bilmiyorum. Oyunda daha bir iki kere açtık yani.
<laughs> Oğlum git şuradan arkaya çık ya.
Başım döndü biliyor musun? Çok acayip derecede. Dişim de sızlıyor zaten.
Bana ne? 2-0.
Ne oldu? 2-0 diyor.
2-0.
Kimse anlamadı dediğini.
Yo, az önce 1-0'dı koymuştum. Şimdi 2-0 oldu.
Dur o zaman.
<laughs>
Burada 2-2.
Hala şu taşları vurmaktan şey yapmıyor musun ya? Git şuradan sandık bul ya.
Korkmuyorum. Korkmuyorum. Sandık var ortalıkta, sandık diyor.
Yok sen bulacaksın kardeşim.
Yüzeceğim şimdi, atlayacağım ha.
Bulacaksın. Bulacaksın. Oğlum bul, aynı yerlerde dolanıyorsun ya.
Yüze yüze kıya kıya.
Don dön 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 dön. Don don ne ya? Aha.
Oğlum burası aynı yer değil.
Oğlum geniş açıdan bakmaya çalış. Şöyle havalara bak ya.
Görebileceğim mi?
Ya bulursun mutlaka. Bak bak işte burada. Karşıda karşıda.
Umarım odur.
Eğer sandık değilse bir <laughs>
Diyorum Recep İvedik 2'de hani sandık var ya sandık diyordu. Hatırladın değil mi oraya o sahneyi? Recep İvedik 2'de sonunda.
taşmış oğlum.
Sandık var ya sandık diyordu. Hatırladın değil mi?
Hayır ben öyle bir film izlemedim ya, bilmiyorum. Oğlum vursun artık ya, ne karı gibi vuruyorsun, şunu vur, sert vur ya.
Karı gibi vur değil. Bir kere vurdun mu oluyor.
Of.
Kesin taşla bir şey oluyordur bunlar.
Arkadaş nerede ya? Olmuyor işte, olmuyor olmuyor.
Kılıç yapalım kılıç.
O kılıç çıktı lan.
Yapmışken kısa kılıcımızı yapalım.
Taş kılıç mı o?
Yok kısa kılıç.
Taş kılıç mı? Tamam işte taştan mı?
Kısa kılıç diye ama taş yaz.
Demek ki her şey taştan oluyor. <laughs> Başka bir bok yok bu.
Short işte.
Maden falan yok herhalde bu oyunda.
Bari kılıcımızı alalım da.
Bu da senin ucu var ya şey. Anla sen.
Ya ben bir kere o 2-0 öne geçtim. Artık o gol atmak biraz zor. O golü biraz atmak zor. Bence sen devam et. Sandık bulana <laughs> kadar uğraş böyle. Sabaha kadar uğraşırsın.
Kesiyor mu?
Yok. Dene bakayım.
Susadım da biliyor musun?
E tabi tuz olunca ya oyunun ismi. Tuz susatır.
Aynen. Sat ya, gözlerini de mahvetti.
Ya bak oyunun adı salt saldan geliyor galiba salt ya. <laughs>
Geliyor da gelmesine, ben çıldırmak üzereyim şu an.
Niyeymiş o?
Oyunda böyle kaldık. İlk oyunda direkt geldiydi.
Hayret bir şey ya.
Denemede oynarken olur.
Aa arkadaşlar bir şey. Git bak şu tarafa mı? Yok arkadaş bir tane çıkıyor galiba ya. Bir adada bir sandık var galiba.
Ben yüzsem olur mu?
Şu ne? O da mı kütük?
Plant fiber olsa olur.
Hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok ya.
Bu ada boş adaya verdi bize. Resmen Robinson Crusoe'yuz yani.
Şerefsizler. Atlar aşağıda kütük var ama neyse. Alma alma bırak ya.
Resmen.
Direkt bak sen ya etrafa bak. Oğlum hayvan mayvan da yok lan.
Yok ya. Resmen tek başımayız.
Ulan sana orta yaptım gol at diye ama atamadım. Devam et devam. Şu ne? Bu otlar oynuyor ya sürekli. Yukarıya doğru çık. Arkadaş niye hep burada geziyorsun ya?
Ya aynı yer değil ya.
Hep köşelerde geziyorsun ya.
Yeter artık ha.
Köşeler.
Bir yukarı çık bir aşağı indiriyor beni.
Bak şöyle etrafına bakmaya da öğren arkadaş. Sağ sol yapacaksın oyunda. Bu nasıl oyundur lan? Bir tane sandıktan 3 tane şey çıktı, sal yapamıyorsun. Sabaha kadar bunu mu arayacağım ben?
Bir de bir gün atlattık.
Bok ettin. Küçük ağaçlar vurmuyorsun da koskoca kütüğe vuruyorsun ya.
Belki keser diye.
Bu bambular kesiyordur belki. Olmuyor. Yazıyor oğlum eleman orada bir şey yazıyor sana.
Bir şey bulman lazım diyor. Hah buldum.
Oh sonunda. Anasını sattım işi. Çıkacak. Aa boş. Aa! Kendi sandığımız. <laughs>
<laughs> Allah.
Oğlum git tamam uğraşma ya. Başka bul.
Nereye buraya geldik?
Ben sana dedim oğlum aynı yerlerde geziyorsun sürekli. Git şu tarafa ya, arkaya git ya. Aynı yerlerde geziyorsun sabah kadar.
Bir dakika bir dakika. Bayrak yapacağım ben.
Bayrağı götüne mi sokacaksın canım?
İşte bu sefer çıktı.
Nasıl çıktı ya?
7 tane ağaç yapılıyormuş.
Allah belasını versin. Ya git kurtul bu şeyden ya.
Şerefsiz.
İlk korsanlara kadar gidelim ondan sonra bakalım.
En azından kılıcımız var.
Bu arada 3-0 oldu ha, haberin olsun.
Kılıcımız da yoksa yüreğimiz var.
3-0 oldu. 3-0 oldu. 3 3 2 0 yok.
Geka, o da mı Gekas?
Yok oğlum ya ben az önce bayrak dedim ya. Sen bana sandık demiştin. Aynen. Yememiştim. <laughs> Sahip çıkalım dedi.
Devam et, devam.
İşte böyle çalıştırıyoruz bunu. Botu
Nasıl çalışıyor ya? Parayla. Ses gelmiyor ya. Döndür döndür. Karşı ada nereye gideceksin? Nereye gideceksin?
İşte.
He. Tam düz git artık. Dönüyor ama o kendi kendine, biliyorsun değil mi?
İşte arada eleyeceğim.
Rüzgardan. Yelkeni taktın mı?
Tak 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 takmasak nasıl gidecek?
Öyle desene. Evet, boş adadan şimdi korsan adasına doğru yaklaşıyoruz. Gözükmüyor hala da. Nasıl bir iş lan? Kuşlar, hayvanlar bizi bekliyor. Hadi oğlum. Bas gaza ya. Gaz mı?
Bas gaza aşkım, bas gaza.
Şu salak saçma saçma söyleme. Geçen gün benim ağzımdan da çıktı bu şarkı ya.
O zaman ben sana en iyisi şarkı dinleteyim.
Allah kahretsin ya. O şarkıyı ben herkese iki kez üç kez dinlettim. Bence hiç söyleme.
Biliyorsun ne olduğunu.
Devam et. Tamam bırak, devam.
Yoksa ağza takıldın mı hiç çıkmıyor yani.
Hayır ya, of.
<laughs> Ne oldu?
Oğlum gitsene ya.
Hızlandırmak için.
Ne alakası var be?
İşte.
Sağ sol sağ sol.
Ama nereye gidiyor?
Tamam döndür şunu Allah aşkına. Oraya doğru değil be. Senin Allah aşkına.
Dur be.
Matematiğin yok, geometrin de yok senin be. Oğlum şu tarafa doğru döndürsene. Şuraya doğru, şuraya doğru ha.
Çok gidiyor o zaman, çok. Ben bilerek düzleştiriyorum.
Ya bırak ya, sen ne düzleştirmez. Şimdi düzleşmişti. Oğlum yeter fazla diyor bak yine yanlış yaptı ya.
Lan dur.
Dedim ha.
Senin yüzünden ne oldu ya?
Hadi lan oradan, ne alakası var? Sağ şimdi düz git. Düz git. Bırak artık, tamam bırak bırak. Bırak.
Yine dönecek o. Sen ellemezsen dönüyor.
Oğlum tamam sağa döndür şunu ya bak o aslında ortada değil. Şöyle ortada bak şöyle bak nasıl.
Ulan gidiyor gidiyor, yapma şunu.
Lan oğlum. Papaz mapaz ne şekilsiniz? Gelemedik anasını sattım bir adasına. Uzak ya. Salla bütün bölgeyi geçiyoruz ha.
Geldik ha.
Peki sınırsız gidersek ne olur?
Bilmiyorum ne olur.
Sonsuza mı? Dünya düz değil mi oğlum? Düşer miyiz?
Bir şey sonu vardır.
Düşeriz değil mi? Doğru. Bu arada canın azalmaya başladı diye, daha doğrusu sağlık mı ne oluyor?
Enerji. Sağlık kırmızı. Hani bilemiyorsam onu git intihar et.
Güç kalmadı. <laughs> Hadi lan oradan.
Ve 5-0.
Devam et. <laughs> 8 sürmüş. <laughs>
Peki ben bunu kılıçla kırabilir miyim?
Ya akıl mantık verilmiş sana. Sen o akıl mantığı değerlendirip kullanamıyorsun.
Peki bambuyla ne yapılıyor? Hiç baktın mı?
Kıça sokabilirsin.
Plant fiber yapılıyormuş.
Tamam da ne bokuna yarıyor?
Neye yarıyor şimdi göstereceksin.
Ne yapılıyor? Ne yapılıyor? Ne yapıldığını söyle bari ben de öğreneyim.
Az sonra ne oldu ortaya çıkar.
Hadi tamam, ne olduğunu söyle ben de öğreneyim. Oğlum söylesene.
Bundan yapılıyor işte.
Ulan bana ne ondan ya?
Bayrak yapacağım, bayrak.
Bayrağı ne yapacaksın götüne?
Bayrağı adaya koyuyorsun tepesine.
E koyunca ne oluyor anasını? Korsanlar mı gelmiyor? Ne oluyor?
Galiba o ada senin oluyor.
Ne alakası var ya? Sala takarsın.
Oo, amcan orada iki kişi.
Oo! Hey! Lan! Kel! Kel! Lan kel! Orada kel o.
Gel imama gel.
<laughs> Siktir git. 5. sınıfta yapardım ben o espri. <laughs> Espri de değil ya, neyse. Ulan!
Kılıç daha kötü çıktı ha.
Lan oğlum bırak! Oha! Değnekle vursan daha çabuk ölüyor. Oğlum bunlar güçlü galiba. Hans bu. Sarı baksana.
3 para çıktı da biz gebereceğiz şimdi yalnız.
<laughs> 3 para.
3 para.
Altın. Ne oğlum, altın mı para mı?
3 para. Yine şimdi adi adaya gideceğiz yalnız.
Para. Altın ne var lan? 3 para.
<laughs> 3 para. 5 kur 5 para. Tırnağım gibi bir şey işte. 5 para etmiyor adam, 3 para şey.
<laughs> 3 para. Nerede bu ya? Bir tane daha vardı, ne oldu? Bence hiç gitme onun yanına, kaç.
Ha.
O geyik var. Geyik var, geyik var.
Geyik değil de hazine falan. Aa, amcam orada.
O orada da var. Oğlum ona görünmeden sessiz sakin. Yalnız sen ok yay yapsaydın daha güzel olur.
Ya yokken o.
Bak şurada da var bir tane. Oo, kamp ateşi.
Oo, kamp ateşi.
Amca hazırlamış sucuğu.
Aşkın ateşi yanıyor. Aa, aşkın ateşi yanıyor.
Ne aşkım.
Res.
Bir ses geldi.
Stefan.
Oğlum. Lan! Bir ses var oğlum. Bir ses var şey. Kayserispor'un oyuncusu değil miydi ya?
Hayır.
Nerede bu ya? Adam kayboldu. Orada mı?
Oradadır o.
Oradadır. Orada. Sen böyle mal gibi bakacağız mı biz? Ha, geyiği mi öldüreceksin? CTRL ile mi basıyorsun? Ne basıyorsun sen?
CTRL. G'yi öldüren enerji veriyor ama tabi öldürebileceğiz mi?
Kontrol diyorlar ama. Gördü. Gördü.
Lanet olsun.
Kaç, fark etmedi diyor. Amca da oradaydı ha, ben sana söyleyeyim, arkadan gelebilirsin.
Amcan gelsin olur ya. Amcan kimmiş?
Tam da biz bunu öldürünce enerji doldurmak istiyorsun sen.
Enerji bitince ne oluyor? Aha.
Oha! Geliyor. Geliyor, kaç kaç kaç.
Lan sen bu.
Kaç.
Hello. Gelme lo.
Geliyor. Allah rahmet eylesin.
Geliyor vallahi geliyor. Çıkamadık.
Lan!
Can doldurmuşuzdur da.
Aa, nasıl doldu? Ha, o şey uyuduk ama şey enerjin çok az ya. Bence enerjin çok az olduğu için hemen öldüremiyoruz. Geber pislik lanet.
Aha elma.
Pislik lanet.
<laughs>
Şerefsiz.
Seni çılgın seni.
Al al al.
Yiyeyim artık değil mi?
Al tamam güzel. Oh.
Ama hiç şey bize verme daha.
Uyuyalım bir daha değil mi?
Sen arkadaş ayı mısın?
Hı. Aha.
Sürekli uyuyorsun arkadaş ya. Kamp ateşi bitmiyor muydu oğlum uyuyunca?
Hardwood lock verdi.
Sapık mısın lan sen? Oğlum zaten yeter artık.
Can bitti can.
Elma yedin, enerjim doldur elma.
Doldurmuyor ki. Enerji hiçbir şey yok.
Şimdi işler değişti. Ne alaka ya?
170 kalori verdi. 170 foot yazıyor. Foot yazıyor.
Şimdi yemek yemesek de ölmemiz gerekiyor o zaman.
Burada gelen giden yok değil mi amcam falan?
Abla yok. Hala var mı? Teyze var mı?
Dayı yok dayı.
Dayı. Yukarı çık bakalım.
Dayı bizde.
Dereye geçerken ayıya dayıya dayı diyeceksin canım.
Yanlış yaptım ya. Torch.
Wow, evet ilk meşalemizi de yaptık.
Torch. Bir tane daha yapabiliriz tabii.
Bir al bakayım elini, tut bakayım onu.
Neler çıktı orada neler.
Oğlum alsana torçu. Meşaleni. Oo, kibrit mi lan o? Can sana bir soru.
Hı.
Bu yıllardır soruluyor.
Pamuk mu şey mi sorusu dersen burada
Yıllardır sorulan soru. Yok. Yok lan, pamuk mu demir mi değil. Kibrit mi daha önce bulunmuştur, çakmak mı? Sorunun içinde zaten cevabı var da bilemezsen oyunu kapatacağım.
çakmak.
Ha, sorunun içinde cevap olduğu için, yoksa bilemeyecektin. O yüzden bilemedin sayılıyorsun. Bence yine şuradan atla öl.
Tamam hadi eyvallah.
Hayır lan! Oğlum manyak mısın? Ateş sönmüyor lan. Bu Rum ateşi mi bu anasını satayım?
Ateş sönmüyor.
Roman Diyojen askeri misin lan?
Ama tabi şey gitti. Şu kısa kılıç 15, ay kısa kılıç daha güçlüymüş hepsinden.
Tamam, bir şey kalmadı.
Adamların güçleri demek ki bu sefer güçlü çıktı.
Hans oğlum onlar Alman. Ondan. Neyse.
Başka craft olarak neler yapabiliriz bir bakalım.
Başka bir bakayım. Neyse ya.
Bandaj yapabilir. Dur dur.
Neyse oğlum yeter bence artık. Fazla sıkmayalım. Ne kaldı ya? Başka bir şey yok oğlum.
İşte.
Araman lazım ya. Neymiş o? İlla o bayrağı yapacaksın değil mi arkadaş? İlla o bayrağı yapacaksın ya. Tamam da git böyle ağaçlı bir yere koy anasını böyle.
Yapacağım. Aha. Palace yapamazsın diyor. Niye?
Çünkü bu ada senin değil. Bu ada gelmiş geçmiş en büyük. Hatta ve hatta şimdi
Kendi Allah'a emanet.
hepsini birden yok etme zamanı.
Galiba biz... Ha işte burası.
Tamam oğlum yeter ya. Bayrağı da diktin artık. Allah aşkına yeter. İlla o bayrakla bozdun kafayı, tamam ya.
O bayrak ne işe yarıyor?
Evet arkadaşlar, burada bitireceğiz anasını satayım. Yoksa bu adam bayrağı başka bir taraflarında sokmaya başlayacak.
Dur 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 dur.
Kapatmamız lazım.
Dur lütfen dur. Lütfen.
<laughs> Allah belanı versin seni. Yeter ya. Bayrakta ne var arkadaş? Ne yapacağım bayrağı ya?
Bayrak işte bu. Bayrak bu.
Ne?
Benim.
Kendini as anasını satayım orada. Tamam mı?
Hadi eyvallah.
Allah'ım ya. Yapsan ne olur, yapmasan ne olur. Hayret.
En azından bayrak.
Beni deli ediyorsun ya. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için hoşçakalın.